Şimdi kısa bir ara.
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 Şimdi kısa bir ara. Şimdi kısa bir ara.
Şimdi kısa bir ara.
Şimdi kısa bir ara.
Şimdi kısa bir ara.
Şimdi kısa bir ara.
Şimdi kısa bir ara.
Şimdi kısa bir ara.
Şimdi kısa bir ara.
Hani bugün gelecekti?
Şimdi kısa bir ara.
Kısa bir ara.
Şimdi kısa bir ara. Şimdi kısa bir ara. Şimdi kısa bir ara.
Şimdi kısa bir ara.
Kısa bir ara.
Kısa bir ara, koca bir hayat. Belkıs, bir yıla yaklaştığımız şu zamanlarda seninle çok çok mutlu oldum. İlk günden beri biliyordum ki o sendin ve o hep sen olacaksın. Sormaya belki de geç kaldığım o en harika soruyu şimdi sormanın tam zamanı. Belkıs, benimle evlenir misin? Belkıs, benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Belkıs, benimle evlenir misin? Belkıs, benimle evlenir misin? Belkıs, benimle evlenir misin? Biliyorsun işte. Belkıs, benimle evlenir misin? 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 Belkıs, benimle bir ömür boyu beraber yaşlanmaya var mısın?
Kusurumu sevilmek, sevmek olursa kusursuz olmaz insan hayatta. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye, seversin diye.
İstemem senden başka birini, tamamlıyoruz birbirimizi. İstemem senden başka birini, tamamlıyoruz birbirimizi. Kusurumuz sevilmek, sevmek olunca kusursuz olmaz insan hayatta. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana. Seversin diye, seversin diye, seversin diye, seversin diye.